Şu an o kadar mesudum ki Melek.
Ne?
Yani onca böyle merdiven arası flörtünden ve kesişmesinden sonra böyle seninle yolda yürümek çok güzel.
Merdiven arası flört mü?
Ee, şey, e, şey, sana çıktım dersem kızar mısın acaba?
Ne?
Ee,
Çıktım mı?
şey, geçen gün böyle okulda arkadaşlarla birlikte öğlen yemeği yiyoruz. E, tabii çocuklar yemek yerken sormuş bulundular. E, dediler ki bana, e Rambo ben, senin çıktığın var mı dediler. Ben de bak böyle, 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 boynu bükük bir şekilde, hayır benim çıktığım yok dedim. E, ama yarın sorarlarsa evet benim çıktığım var diyeceğim.
Ee, de tabii de yanında benim adımı vermezsen çok sevinirim.
Ne, senin adını vermeyeyim mi?
Ee, yani diyorum ki bu çıkma olayı bir süre aramızda kalsın.
Ha, annen kızar tamam canım.
Yok, daha çok fenalık geçirip bayılabilir.
Ne?
Ee, yani tabii kızar diyorum annem.
Ha, tamam canım, senin annen sana kızar, benim annem bana kızar.
Senin annen niye kızıyor?
Çünkü ben böyle ilk kez bir kızla e, dışarı çıkıyorum annemden izin almadan da.
Nasıl yani? Sen bir kız arkadaşına dışarı çıkmadan önce annenden izin mi alıyorsun?
E, yok aslında almam gerekmiyor.
Ha iyi o zaman.
E, şey ama tarihte daha önce böyle bir olay gerçekleşmediği için e, izin alıp almamam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yok. Annem bizi böyle görse çok kıskanır biliyor musun?
Kıskanır mı?
E ne yapsın kadıncağız? Ben biricik olayım tabii ki. Yani o da evde yalnız kalıyor ve canı sıkılıyor.
Merak etme Rambo. Ben anneni yalnız bırakmana izin vermem zaten.
Var ya aslında izin versen ne güzel olur biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle böyle yolları ovaları yayılır her gün gezeriz seninle ha?
Tabii tabii gezeriz. Önümüz bahar nasıl olsa. Hatta parka koşmaya bile gideriz.
Önümüz bahar değil mi?
Hı hı. Hadi gel, benim karnım çok acıktı. Gel hadi gel.
Hadi.
Diyorum ki bence hamburgerleri paket ettirmeyelim çünkü yolda soğuyabilirler.
Bence de Melek.
Bence oturup hemen orada yiyelim.
Bence de Melek.
Bence ben çok çirkin bir kızım.
Bence de Melek.
Hı?
Aman be! Ben öyle demek istemedim.
Tamam tamam hadi. Ben düşürdüm seni tuzağa.
Bence sen dünyanın en güzel kızısın Melek.
Tabii tabii az önce öyle demiyordun ama.
Ya Melek ya.
<laughs> Tamam şaka yaptım. Hadi gel bu taraftan gidelim.
Cem, Tayfun siz burada kalın. Hastaların başında kalabalık yapmayalım.
Baş üstüne.
Baş üstüne şef.
Ee, ben de kalsın.
Ne oldu Ege güzeli?
Ben hep böyle hastanelerde kötü olurum.
Aa ne garip. Beni de hep hastane tutar biliyor musun?
Hastane mi tutar?
Yani ben de ne zaman böyle hastaneye gelsem bir tuhaf olurum, kötü olur, fenalaşırım filan yani.
Özellikle de tentürdiyot falan gördüğü zaman baygınlık geçirir bizim Memoli.
Tamam kesin. Elini sen de kal burada. Memoli sen benimle gel. Sen balıkçıyla konuşacaksın, ben de oğluyla. Çapraz sorgulamada bir şeyler bulabiliriz belki.
Onun yerine ben oğluyla konuşsam şef.
Olmaz.
Ama şef biliyorsun adam...
Memoli, biz polisiz. İntikam timi değil.
Hadi yürü çabuk.
Başüstüne şef.
Memoli ne istiyor bu balıkçı Mustafa'nın oğlundan?
Geçen defa son anda kaçırdı o adamı elinden de onun için böyle davranıyor.
Son anda mı?
Bayağı boğuşmuşlardı.
Aa.
Tabii canım, balıkçı Mustafa'nın oğlu olmasaymış. <laughs> Memoli abim çoktan yakalamıştı kralı, Belgin Hanım'ı.
Hii, o zaman çok kızdırmış olmalı Memoli'yi.
Çok çok.
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ, Sağ olun başkomiserim.
Ee, hangi oda Mustafa Bey'in odası?
Şu oda başkomiserim. Bu odada da oğlu Altay Bey yatıyor.
Ben sorguya başlayayım o zaman.
Memoli.
Ya en azından bir kafamı uzatsaydım kapıdan şef.
Memoli.
Başüstüne şef.
Siz niye geldiniz buraya? Gidin hemen diğer görgü tanıklarıyla konuşun. Ha bir de güvenlik kameralarının kayıtlarını istiyorum.
Merhaba Kolay gelsin.
Oradan bir şeyler çıkartabiliriz.
Sağ olun komiserim.
İçeride kim var?
Baş,
Doktor Bey var.
Tamam.
Nabız normal.
Merhaba. Hastanın durumu müsaitse birkaç soru sorabilir miyim doktor bey?
Bunu benden önce hastaya sormanız lazım.
Ben iyiyim doktor bey.
Siz bilirsiniz ama fazla yormayın. Hadi hemşire hanım.
Geçmiş olsun Mustafa Bey.
Teşekkür ederim Memoli.
Bir dakika, benim adımı...
Biliyorum, biliyorum. Yalnızca iş arkadaşların sana Memoli diyebilir.
Kusura bakmayın ama... sizinle daha önce nerede ve nasıl karşılaştığımızı pek anımsayamadım Mustafa Bey.
Artık günümüzde insanların birbirlerini yakından, hem de çok yakından tanıyabilmeleri için öyle eskisi gibi karşılaşmaları, el sıkışmaları, sohbet falan etmeleri gerekmiyor Memoli.
Mehmet Ali.
Nasıl?
Tanışıyor da olsak bana Mehmet Ali demeniz bu sorgunun selameti açısından daha hayırlı olacak Balıkçı Mustafa Bey.
Bak, ben hayatım boyunca düşmanımın düşmanı benim dostumdur prensibine inanmışımdır. Sinan'ı, yani şu meşhur kralı yakalamanız için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım, bunu bilin.
Yok, sizin fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Biz siz olmadan da er ya da geç yakalayacağız onu. Siz şimdi benim sorularıma net cevaplar verin, o bana yeter.
Sizi dinliyorum.
Ya da siz niye bana şu hikayeyi en başından anlatmıyorsunuz? Bu kadar yakın arkadaşken birden nasıl böyle birbirinize düşman olduğunuzu çok merak ediyorum doğrusu.
O zaman söyleyin hemen size bir şişe serum taksınlar.
Nasıl?
Hikayeyi dinlerken arada bir kafanız karışabilir. Çok fena başınız dönebilir.
Sinan'la dostluğumuz da, düşmanlığımız da aynı zamanda. Üniversite yıllarında başlamıştı. Çünkü bir gün ansızın ikimiz de aynı kadına aşık olmuştuk.
Belgin abla.
Hı hı, Belgin.
Ne zamanın görüntüleri bunlar?
Hepsi dünün memur bey.
Olay saat tam kaçta oldu demiştin?
Burada saat on iki kırk dört ile on iki kırk sekiz arasında yazıyor.
Dört dakika çok kısa bir süre ya.
Kısa bir süre mi?
Evet yani kral çok daha önceden gelip etrafı iyice kolaçan etmiş olmalı. Dur! Şunu durdur.
Bunu mu?
Evet. Al geri, al geri. Al biraz daha, biraz daha. Evet. Şimdi gönder. Yürüsün, yürüsün. Bekleyin. Hı hı. Biraz daha.
Cem ne var ki bunda?
Durun anlatacağım. Al geri. İşte buradasın kral.
Bu o mu?
Evet, ta kendisi.
Ama bu adam o adama pek benzemiyor.
Onun da bütün numarası bu ya zaten. Bu kayıtların hepsini tekrar tarayacağız. Şu tekerlekli sandalye iten adamın göründüğü bütün kayıtları tekrar tarayacağız.
Baş üstüne komiserim.
Şunu da biraz geri alır mısın? Şunu. Gel biraz. Şunu da başa alır mısın biraz? Evet. Sar. Biraz daha. Biraz daha gel. Tamam. Şuna geçelim. Diğerine. Evet.
Çabuk geriye sar.
Hangisini?
Çabuk şunu geriye sar. Bir şey var orada.
İyi de o kayıt ekranı değil. O şu andaki yayını gösteriyor.
Şu andaki yayını mı? Aman tanrım.
Ne oluyor ya?
Bu kaçıncı katın kamerası?
Ee, bakmam lazım bir saniye. En alt katın. Polikliniğin yani.
Ne oldu ki?
Poliklinik. Poliklinik. Tamam tamam. Koş Cem koş.
Ne oluyor Eleni? Nereye gidiyorsun ya? Ya kusura bakmayın kendisinde yabancı da yani yabancı yani bizden değil, o yüzden gördüğü her şey heyecanlanıyor da. Siz taramaya devam edin, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Biz sadece silah seslerini duyunca koştuk. Kaçanları görmedik yani.
Tayfun koş. Koş. Adam kaçıyor.
Ne oluyor? Hangi adam kaçıyor?
Koş. Koş.
Komiserim ne, ne oluyor?
Bir anlayabilsem Tayfuncuğum, bir anlayabilsem ya bilmiyorum. Ya ne bileyim bir Ege güzeli peşine düştü, koşuyoruz, sen de gel hadi.
Çok güzel. Kusura bakmayın. Benim aniden kovalamacaya katılmam gerekti. Görüşmek üzere.
Πού είναι η πολυκλινική; Πού είναι η πολυκλινική; Πρέπει να μου πεις αμέσως.
Ne? Sizin neyiniz var? Dilinize bir şey mi oldu?
Ne?
Dediğinizden hiçbir şey anlamıyorum. Ama dilinize eşek arısı falan soktuysa acil hemen şu tarafta. Orada serum falan takarlar.
Dilimi eşek arısı soktuysa mı?
Aa, bakın düzeldi işte.
Ne? Çok teşekkür ederim.
Önemli değil. Görevimiz.
Elini bekle.
Bekleyemem Cem. Acele et, acele et.
Kimi kovaladığımızı bilelim de ona göre heyecanlansam bari.
Komiserim, komiserim yakaladık mı adamları?
Kimi yakaladık Tayfuncuğum?
Kovaladığımız adamları tabii ki.
Ya biz kimi kovalıyormuşuz Tayfuncuğum?
Bilmiyorum ama mutlaka kötü bir şey yapmışlardır herhalde. Öyle değil mi yani?
Ah ulan Memoli, ah ulan Memoli. Bu çaylakları bana gönderirsin. Ondan sonra alemin kralına en güzeline sen koşarsın.
Ya ama komiserim ama ya.
Ya koş Tayfun ya koş.
Tamam tamam koşuyorum işte.
Eller yukarı polis.
Beni işi de bunları yakalamış olduk.
Tamam polis, sakin olun.
Yakaladık Cem.
Yavaş yavaş yavaş.
Çabuk şu bankoya dayanın.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.